Merhaba, Ahşap Tutkusu kanalına hoş geldiniz. Bu videoda evlerin, atölyelerin, iş yerlerinin vazgeçilmezi olan dekupaj testereleri A'dan Z'ye inceleyeceğiz. Dekupaj testere nedir, nasıl çalışır, kesme işlemi yaparken işimize yarayacak taktiklerden bahsedeceğim. Dekupaj testere ahşap olsun, metal olsun, işte PVC olsun, plexiglas olsun, alüminyum olsun, bunun gibi birçok malzeme çeşidini kesebilmek için tasarlanmış bir elektrikli testeredir. Bu testere birçok malzemede ince ve detaylı bir kesim yapabilmesi, kavis verebilme özelliği, makinenin nispeten diğer kesici aletlere göre ucuz olması, testere ucunun daha da ucuz olması bu makineyi ön plana çıkartan özellikler arasındadır. Örnek olarak da çivili olan ahşap bir malzemeyi keseceksek böyle bir testereyi tercih ederiz. Neden? Çünkü eğer ucuna testeresine bir şey olacaksa kaldırıp atarız, yenisini takarız. Bu testere yaklaşık 10 yaşında, bu 1 yaşında. Neden bunu aldığımdan da bahsedeceğim. Hani bunu o kadar kullanmama rağmen, giriş seviyesi olan bir dekupaj testere olmasına rağmen çok çok uzun yıllardır rahat bir şekilde kullandım. Bir atölye kurmaya niyetlendiğimde elimdeki ilk makinelerden birisi de buydu arkadaşlar. Şimdi makineyi yukarıdan aşağıya doğru detaylı bir şekilde inceleyelim. Ondan sonra da kesim teknikleri üzerinde konuşalım. Öncelikli olarak tetikten bahsedeceğim. Tetiğe direkt olarak basamıyoruz arkadaşlar. Bu çoğu model için böyledir. Sağ el veyahut da sol elle makineye start verebilmek için bir emniyet düğmesi vardır. Emniyet düğmesine bastıktan sonra tetiğe basarsak makinamız çalışır. Makine çalışmaya başladıktan sonra bu düğmeden elimizi çekebiliriz. Gördüğünüz gibi makine çalışmaya devam edecektir. Bazı modellerde tetik üzerinde devir ayar düğmesi de olabiliyor. Benim kullandığımda ise tetiğe ne kadar baskı yaptığımızı devir ayarını ayarlıyoruz. Bunu göstermiş olayım. Bazı modellerde de tetiğe sürekli basmak yerine tetiği çalıştıktan sonra kitleyen, makinenin ondan sonra sürekli çalışmasına müsaade eden mekanizmalar da oluyor. Testere ucunun takılmasından bahsedeyim. Buna T diyorlar arkadaşlar. Artık çoğu model böyle ama bazı modellerde vidalı bir şekilde takma sistemi de olabiliyor. Testerenin takılması modelden modele farklılık gösterebilir. Ama bu iki model üzerinde ben size göstereyim. Bunun arkadaşlar yanında bir mandal var. Bu mandalı bastırdım, açtım. Hop. <laughs> Olmadı. Mandalı açtım. Evet, testere ucu oturdu ve kavradı. Şöyle geriye doğru da çektiriyorum. Testereyi bağlamış olduk. Şu anda cihazımız çalışır durumda. Bir de öbür testere de göstereyim. Bunda ise mandalı yukarıya doğru çekiyoruz. Ucu oturtturduk. Mandalı bıraktık. Bu şekilde bu testere de çalışmaya hazır. Yine bazı modellerde pandül ayarı dediğimiz bir ayar oluyor. Mesela bunda yok, bunda var. Pandül ne oluyor arkadaşlar? Hemen anlatayım. Şu pozisyonda çalışmasını görmenizi istiyorum.
Bakın testere düz bir şekilde aşağı inip çıkıyor. Bakın testereyi yavaşça çalıştırıyorum. Şuradaki parçaya bakarsanız testereyi biraz da ileriye doğru ittirdiğini göreceksiniz. Tekrardan. Bakın düz bir şekilde iniyor. Bu bize neyi sağlıyor? Düz bir şekilde indiği zaman makine biraz daha yavaş ama daha temiz bir kesim sağlıyor. Eğer pandül ayarını en son konuma getirirsek testere darbeli matkap gibi düşünün. Testere hem aşağı yukarı inip çıkma hareketi hem de ileriye doğru hafif hafif vurma hareketi yapıyor. Yani daha hızlı bir kesim yapmış oluyor. Ama hani bu ayar sondayken malzemenizi daha çapaklı, daha pürüzlü bir şekilde çıkartacaktır. Bunu da unutmayın. Bunu açmanız demek vakitten tasarruf sağlayacaksınız ama malzemeniz de bir o kadar çapaklı çıkacak anlamına geliyor. Yine bazı modellerde şöyle bir hava kanalı oluyor. Bu düğmeyi açtığınız zaman makine ileriye doğru hafif bir hava püskürtüyor ve kestiğiniz zaman oluşan talaşın biraz etrafa dağılmasını, yani önünüzü görmeye yardımcı olan bir düğme. Mesela bu modelde kendinden bir egzoz var. Bu modelde ise bu yanında aparat olarak geliyor. Arkadan bağlantısını yapıyoruz. Birazdan bunu da göstereceğim. Bunu da toz toplamaya bağlıyoruz. Bazı modellerde ön tarafta ışık oluyor. Işık da kesmenin gerçekleştiği alana doğru bir aydınlatma yapabiliyor. Bence en önemlisi şu testerenin önündeki üçgen arkadaşlar. Kesim uygulamasında da göreceğiz. Bu üçgen bir çizgi çektiyse keseceğimiz çizginin üstünden gitmesi demek testerenin o çizgi üzerinden kesim yapması anlamına geliyor. Bu modelde de var. Böyle bir modelde de var. Muhtemelen hemen hemen bütün testerelerde bu üçgen vardır. Gördüğünüz gibi makinelerden birisi akülü, birisi elektrikli. Atölye içinde ben genelde bunu kullanıyorum. Şimdi niye akülü bir şey aldım? Bizim gibi arkadaşlar böyle hobi işleri yapanların bir gözü genelde hani dışarıda bir yere giderken bir çöp tenekesi görüyorsak bir gözümüz çöp tenekesine ilişir. Bir malzeme var mı yok mu diye. Çok bu şekilde malzeme kaçırdığım da oldu. Örneğin mesela bir tezgah için bir sunta parçası, işte bir lamine kaplı bir şey görüyorsun. Alman gerekiyor. İşte arabaya sığar mı sığmaz mı ya da parçalaman gerekiyor. Ben akülüyü bundan dolayı aldım arkadaşlar. Tezgahlarımın üst ve alt malzemelerini bedavaya getirebilmek için çöplerden topladığım oldu tabii ki. Parçalamam gereken plakaları da bu halletti. Bence hani bu anlamda ürün kendini kurtarmış oldu. Atölye içinde kullanıyorsanız ne oluyor? Kablo derdini de ortadan kaldırmış oluyor. Ama hani çok çok gerekli mi derseniz çok çok gerekli değil. Beğen, abone ol, yorum yaz, bunlar klasik. Ben size bunun neden olması gerektiğini söyleyeyim. YouTube şunu demiyor, hani bu adam videosu daha iyi, bununki daha kötü. Tamamen etkileşime bakıyor arkadaşlar olay. Siz ne kadar yorum yazarsanız, ne kadar beğeni atarsanız, ne kadar abone toplarsak YouTube bizi bir o kadar öne taşıyor. Eğer bu tip videoların da öne çıkmasını istiyorsanız lütfen bu dediklerimi yapın. Bu da sizden küçücük ricamız olsun. Bizim de istediğimiz videolarımızın tabii ki izlenmesi. Evet, gelelim şimdi alt tabloya. Alt tabla testereyle 90 derece açı yapacak şekilde elimize ulaşıyor. Buna açı da verebiliyoruz. Bunun için bazı modellerde mandal da olabiliyor. Bendeki modelde vidalı. Şuradan gevşetiyorum. Şuradaki tırnaktan kurtardım. Nasıl bir açı vereceksem ona göre tekrardan tırnağı iliştirdim. Vidasını sıktım. Bu tırnaklarda bu model için bulunan açılarda 0, 15, 30, 45. Aynı şekilde öbür yana doğru da yatırabiliyoruz. Çok kullandım mı diye sorarsanız arkadaşlar hiç kullanmadım diyebilirim. Bununla ilgili örnek bir kesim yapmama bile bence gerek yok. Sadece olduğunu bilin. Evet, şimdi sıktım. Alt tabloda şöyle bir plastik parça da gelebiliyor. Metal plakayı ahşap yüzeyde kolay bir şekilde kaydırabiliyoruz. Bir keresinde de bir alüminyum kesmiştim. Bu metal alüminyumun üstünde gittiği için ve keserken titreşime maruz kaldığı için alüminyumun üstünde çizikler oluşturmuştu. Bu plastikle diyelim alüminyumu kesersek o çizikler oluşmayacağı anlamına geliyor. Bunun yaptığı işte bu. Şimdi dekupaj testerede uç seçimi neye göre yapılıyor? Bundan bahsedeceğim. Şu hariç bütün uçlar ahşap kesmek için. Ahşapta da öncelikle iki uçtan bahsedeyim. Görüyorsunuz bunun dişleri daha uzun ve daha az sayıda. Bunda ise dişler daha kısa ve daha çok sayıda. Bu uç arkadaşlar kaba kesim ucu diyoruz. Malzemeyi daha hızlı kesiyor ama daha pürüzlü çıkartıyor. Bu uç ise malzemeyi daha temiz çıkartıyor ama daha yavaş bir kesim yapıyoruz. Kaba kesimde farklı boyları görüyorsunuz. Şundan bir uzun daha var ama çok pahalı. Örneğin yani şu 1 liraysa bu 1,5 lira ama bunun bir uzunu 5 lira. Yani o üretimi çok az olduğu için piyasada ondan dolayı fiyatı çok yüksek. Zaten hani o kadara da çok çok gerek yok. Ancak özel bir durumda karşılaşırsak olabilir. Yani farklı boylarda olduğunu görmüş olalım. Dikkat edeceğiniz şeylerden birisi arkadaşlar şu uçla bakın şu ucun yapısı farklı. Kapalı bir alanda kesim yapacaksak birazdan göreceksiniz. Matkap ucuyla deldikten sonra bu ucu sokup kesime başlıyoruz. Şu yapı ise kendiliğinden ahşaba dalabiliyor. Ama hani gene de matkap ucuyla delmekte her zaman fayda var. Yani biraz hani yokluk atıyorum yanınızda matkap olmayacak, bir şey olmayacak da Ancak kapalı kesim yapacaksınız. Hani bunu da kendinden sokacaksınız içeri. Anca o durumda diyeyim. Ama giriyor mu? Giriyor. Testere ucu seçiminde başka bir şey daha var. Şuradaki et kalınlığı. Bazı uçların et kalınlığı daha fazla, bazılarınınki daha kısa oluyor. Şimdi daha kısa olması demek şu anlama geliyor. Kavisli kesimlerde testeremizi daha rahat döndürebileceğimiz anlamına geliyor. Başka düşünülebilecek bir şey ise şimdi testeremizi keserken testere dişleri dekupaja doğru bakıyor. Yani kesme işlemini yukarıya giderken yapıyor. Bu şu anlama geliyor. Kestiğimiz parçayı birazdan da izleyeceksiniz. Alt taraftan kesmeye başladığı için alt tarafı pürüzsüz çıkartırken üst tarafta lamine kaplama varsa orada bir tırtık oluşturuyor. Yani çapaklanma bırakıyor. Bazı testerelerde testere dişleri bu tarafa değil de aşağıya doğru bakıyor. Yani keseceğiniz yüzeyin üst tarafını pürüzsüz çıkartmak istiyorsanız bunun tam ters diş olması gerekiyor. Ha, olmasa da olur. Keseceğiniz yüzeyi ters çevirirsiniz. Gene görünen yüzey çapaksız çıkmış olur. Ama böyle bir testere ucu olduğundan da haberiniz olsun. Şimdi şu ikisi de aynı arkadaşlar. Birisi daha kısa, birisi daha uzun. Şöyle bir şey de örnek vermek istiyorum. Lambiri var. Arkasında kargas var ve ben bir priz yuvası açacağım. Şu uçla başladığım zaman şimdi uç geldi duvara çarpıyor arkadaşlar. Duvara çarptığı zaman da makineyi ittiriyor. Haliyle kesim yapamıyorsunuz. Şimdi başta ne dedim? Testerenin ucu ucuz arkadaşlar. Hemen şunu jet taşıyla kestim. Kargasın arkasında çalışabilecek şekilde prizin yuvasını açmıştım. Yani böyle bir şeyden de hani haberiniz olsun. Sonuçta feda edilebilir uçlar. Yani çok çok pahalı olmadığı için işinizi nasıl yapacaksanız ona göre de düzenleyebilirsiniz. Ahşap uçları geçtik. Metal ucu. Ben bununla alüminyum işledim ama birazdan metali kestiğini de göstereceğim size. Bu tip uçlarda da diş sayısı daha fazla, diş derinliği ise çok çok kısa oluyor diyebiliriz. Evet, şimdi makinenin kullanımına ve pratik kesim tekniklerine geçelim. Evet, her şeyden önce iş güvenliği arkadaşlar. Gerekiyorsa bir gözlük, sunta falan keserken maske önemli ve makinenizin gürültüsüne göre bir kulaklık kullanmanızı ben öneriyorum. En önemlisi parmaklarımızı korumamızdır. Bazı pozisyonlarda makine çalışırken parçayı tutmamız gerekiyor. Dalgınlığa gelip aman arkadaşlar, hani makine ilerlerken parmağınızdan geçebilir, Allah korusun. O yüzden her zaman makinalarla çalışırken kesim yaptığınızı ve bunun size zarar verebileceğini unutmayın. O yüzden ellerimiz her zaman için güvenli bir yerde olmalıdır. Başka bir şey ise atıyorum kablo çalışırken kablo şuradan geldi. Siz şu parçayı kesiyorsunuz. Kabloyu kısa devre yaptırma durumunuz olabiliyor. Hani bu da benim gittiğim iş yerlerinde gördüğüm sıkça olan şeylerden birisi de bu. O yüzden her zaman arkadaşlar testerenin geçeceği alanın arkasında altında bir şey olmayacağına emin olmaya çalışın.
Böylece ürünü daha uzun süreli kullanmış olursunuz. Kesim yaptığımız yere göre tabii ki değişebilir ama eğer bir tezgahta kesiyorsanız parçayı bir işkence yardımıyla masaya sabitlemenizde her zaman fayda vardır. İki elimiz de boşa çıkacak, daha az titreşim olacak, daha rahat bir kesim bize sağlayacaktır işkence. Ve ayrıca tezgahınız ne kadar iyi ise size o kadar kolay bir kesim bekliyor demektir. Diyelim 90 derecelik bir kesim yapacağız. Çizimimi yaptım. Sonrasında az önce bahsettiğim üçgene göre testeremi ayarladım. Gönyem burada arkadaşlar. Şunu da yapmakta fayda oluyor. Aldım. Gönyeyi de sabitlemiş oldum. Şimdi çok daha rahat bir kesim yapacağım. Bu yüzey çapaklı çıktı. Neden? Testere üst tarafa doğru çıkarken lamine kaplı olduğu için üst tarafta çatlatma yaptı. Ama bu yüzeye bakın, çok daha temiz. Yani şunu demek istedim. Bizim göreceğimiz, bize doğru bakan yüzeyi keseceğimiz zaman ters çevirirsek çapaklı kısım altta kalacaktır. Üst taraf bize temiz bir kesim sağlamış olacaktır. Bu gönyeyle düz kesme taktiğiydi. Şimdi bu çizgiden gönye olmadan kesebilir miyiz? Tabii ki kesebiliriz. Ama çok ufak tefek sağa sola doğru oynamalar olacaktır. Dekupajın testeresi ile şu kenar arasındaki mesafe genelde aynıdır ve 33 milimetredir. Kesmek istediğiniz uzunluğun, yani 33 milim gerisinden bu kayıtı bağlarsanız size tam istediğiniz ölçüde parçayı çıkartmanıza imkan tanır. Ben neredeyse bütün tezgahlarımı kestim, suntaları bu yöntemle kestim. Keserken şuna dikkat etmeniz önemlidir. Sizin göreceğiniz yüzey aşağıda kalacak ya da az önce bahsettiğimiz ters diş alacaksınız. O şekilde keseceksiniz. Pandülü 3. kademede çalıştıracağım. Takılı olan uç aynı. Bu pandülsüz olan, bunu da sıfıra getirebilirdim. Aynı şey çıkar, yoksa makineyi kötülemek gibi bir niyetim yok.
Bakın aynı uç, pandül ayarı 0'da. Burası pandül ayarı 3'te. Evet, çok daha hızlı kesti ama makineye olan hakimiyetimi bana kaybettirdi. Burada daha yavaş ama çok daha düzgün bir kesim yapmış oldum. Şimdi örnek olarak diyelim ki şöyle bir alanı bu parçanın içinden çıkartmak istiyoruz. Bunun için başlangıç yapacağım yere bir delik açıyorum. Şimdi bir de şu köşeyi açayım. Dekupajın ucunu delikten geçirdikten sonra şimdi geleceğim bu köşedeki dönüşüne ve neden burada matkapla deldiğimden göstereceğim. Şimdi bakın, köşe olan yerde köşeye geldiğim zaman direkt 90 gibi dönemedim. Biraz geriye alıp köşeyi çürüte çürüte döndüm. Ama köşelerde eğer delik delmiş olsaydım dekupajı çok daha kolay bir şekilde çevirmiş olacaktım. Yani şunu demeye çalışıyorum. Deleceğiniz ve dönmesi zor olan noktalarda delik açmak faydalı olur. Bakın burada geldim, burada çıkarttım dekupajı. Şimdi buradan ileriye doğru. Kapalı bir yüzeyde çalışmanın temeli bu. Tekrardan da başta anlattığımız şeye geri dönelim. Dekupajın kavisli kesebiliyor olma özelliği. Dekupajın en büyük artılarından birisi budur. Kavisli bir şekilde kesim yapmamıza müsaade eder. Bu noktada da daire testerenin önüne geçer. Ben bundan dolayı derim, eğer bir hobi atölyesi kuracaksanız öncelikli cihazınız dekupaj olmalıdır. Daire testerenin yaptığı işi yavaş da olsa zaten bununla öncelikli olarak görmüş oluyoruz. Pimaş borusu olabilir, doğalgaz borusu olabilir. Herhangi bir montajda bazen karşımıza çıkıyor.
O tip yerlerde boruların geçeceği alanı çürütmek için bu makinenin üstüne yok. Metal kesmek için de metal ucumuzu takıyoruz. Bu da metal ucu. Bu tip işlerde ya da bir plaka, ince bir plaka kesiminde çok çok rahatlatıyor bizi. Evet, dekupaj testere ile ilgili anlatacaklarım bu kadar. Yanlış ya da eksik söylediğimiz bir şey varsa affola diyelim. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle şimdilik hoşçakalın.